Trabzon Vakfıkebir'e geldik. Tabii Vakfıkebir denildiği zaman akla ne geliyor? Ekmek geliyor. Bu ekmeği günlerce saklayabilirsiniz. Kesinlikle bayatlamaz. Bir de ustaya soralım. Ekşi hamur mudur hanımefendi bu?
Ekşi maya abi.
Ekşi maya değil mi?
Evet.
Oldukça lezzetli zaten.
Evet.
Peki en küçüğü kaç para?
15.
15 lira. Ondan sonraki?
20'si var, 25'i var abi.
Bunların boyları mı, gramajı mı nedir bu?
Gramajları abi.
Anladım.
Gramajları, boyları.
Anladım. Peki bir tane 15'lik olanı yarısını doğrayın. Öbür yarısı kurumasın diye doğramayacağız. Olur mu?
Aynen abi. Hani kesersek gene erken bayatlayabilir ama kesmesek daha iyi olur.
Erken. Tamam ama şey yapalım. Şimdi yiyeceğiz mesela.
Tabii olabilir.
Az kısmını dilimleyelim. Diğer kısmı kalsın.
Tabii olabilir abi.
Adınız nedir?
İlayda abi.
İlayda bacı, sana zahmet olacak. Hele kes kes.
Keseyim mi?
Az kes ama hepsini değil.
Keseyim. Tamamdır.
Tadına bakacağız çünkü. Arkadaşım seni tanıyalım. Adınız nedir?
Ben Engin Hacıfettoğlu.
Memnun oldum. Nasılsınız?
Çok şükür sizi sormalı.
Allah iyilikler versin. Bir şey soracağım size.
Buyurun.
Trabzonspor kazanacak deseler ama kazanırsa bir fırın ekmek dağıtacağım. Dağıtır mısın?
Vallahi ben patron değilim, ben dağıtamam.
Ha, patron dağıtır değil mi?
Aynen.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet, ekmeğimiz dilimlendi sanıyorum.
Buyur abicim.
Evet. Şimdi borcumuz 15 lira. Hemen bu ekmeği kalabalık aileler günlerce yiyebilir.
Aynen abi.
Şuradan şöyle takdim edeyim. Hanımefendi buyurun. Evet. Gezmeye devam ediyoruz. Gezmeye devam ediyoruz. Bakalım sırada neler var. Ekmeği elime aldım. Vakfıkebir sokaklarında ekmek yerken karşıda döner gördüm. Dönerci. Buranın adı ne hocam?
Kral dönerci abi.
Kral Dönerci. Kral künefeyi biliyorum Hatay'dan ama Kral Dönerci de var. Ustam bu ekmeğin arasına biraz döner koymuş. Buyur abi, uzattım ekmeği. Evet. İşte Vakfıkebir'in güzelliği, özelliği burada. Ekmeği bir yerden alıyorsun, döneri de başka bir yerden. Ustalarıma teşekkür ediyorum. Ustam adınızı öğrenebilir miyim?
Faruk abi.
Nerelisin Harun Hocam?
Hataylıyım abi.
Hatay neresinden?
Antakya.
İnşallah nasip olursa Hatay'a, Harbiye'ye, Kırıkhan'a, Reyhanlı'ya, Harman, efendim
Bir daha abi. Altınızı.
oraların hepsine gideceğiz.
Eyvallah abi.
Peki, teşekkür ediyorum. Eksik olmayınız.
Çok teşekkür ederim.
Bu dönerin özelliği güzel bir baharatla terbiye edilmiş olması. Ustam, tebrik ediyorum sizi.
Evet abi. Abim afiyet olsun.
Bu Hatay sosu değil mi?
Evet abi, Hatay sosu özel.
Allah Allah.
Bir de sarımsaklı mayonezli var abi. Hatay sosu özel.
Helal olsun sana. Tebrik ediyorum. Bir dakika lütfen bir daha yiyeyim.
Abi afiyet olsun. Evet abi.
Bu Vakfıkebir'den hiç ayrılmamak lazım. Böyle ustaları bulduktan sonra.
Abi her zaman bekleriz.
Teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın. Vakfıkebir sokaklarını gezerken çok şık, güzel görünen bir pastaneye geldik. Pastanemizin adı nedir hanımefendi? Merhaba.
Merhaba, Moda Pastanesi.
Moda Pastanesi. Şimdi baklavanın her çeşidini birçok yerde tattım, yedim ama fındıklısını görmemiştim. Şaşkınlık içerisindeyim. Bu fındıkla yapılan fındıklı baklavayı test edeceğim. Bunu nasıl yapıyorsunuz bir anlatır mısınız?
Fındıklı soğuk baklavamız özel, normal şerbetle yapılmıyor, soğuk sütle yapılıyor. Yani şerbetini sütle yapıyorlar.
Soğuk
Şerbet yerine süt kullanılıyor baklavada.
şekerli süt sanıyorum.
Evet, üstüne de şerbet yerine tekrardan çikolata tozu ekleniyor ve baklava haline geliyor. Soğuk bir ürün.
Bakayım.
Yaz aylarının vazgeçilmez bir baklavası şu anda.
En çok satılan budur ümit ediyorum.
Evet, bu ara çok revaçta bir baklava.
Evet. Bence diyette olanlar ya da diyabet hastaları da bunu yiyebilirler. Hiçbir kalorisi olmayacağını kanaatindeyim. Ustanızı tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Umarım beğenmişsiniz.
Vakfıkebir'e yolunuz düşerse muhakkak Moda Pastanesi'ne gelip bu güzel baklavayı denemeden, yemeden geçmeyiniz. Teşekkür ediyorum. Adınızı öğrenebilir miyim?
Elvan.
Efendim?
Elvan.
Elvan Hanım'a da ayrıca şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdığı için. Evet. Evet değerli takipçilerim, şu anda Akçaabat'a geldik. Akçaabat'ın köftesi artık diyar diyar yayılmış, meşhur olmuş bir köfte. Yanımda da değerli bir ustam var. Hemen ustama dönüyorum. Ustacığım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adınız nedir?
Selahattin Usta, Selahattin Şener fark etmez.
Selahattin Usta.
Burası saray haşlama ve köfte.
Saray haşlama.
Saray haşlama köfte Akçaabat'ın en leziz köftesi.
Evet.
Etini özenerek seçiyoruz. Bunun karışımı,
Bir dakika durun. Bir dakika onu soracağım. Onu soracağım.
evet sorun.
Şimdi Tekirdağ köftesi var, İnebolu var, işte var da var.
Evet, İnegöl var, Tekirdağ var, İnebolu var.
Sizinkinin özelliği nedir?
Bizimkinin özelliği sade olması. Etini seçiyoruz. Sade ekmek, ekmek, sarımsak eti, kaburga, kerdan, bir de döş derler.
Eti özel seçiyorsunuz. Evet. Evet.
Ondan koyuyoruz.
Helal olsun. Ortaya bir
Kol, bir de kol, hayvanın kolundan katıyoruz.
kolundan.
Bunun ücünün ücü olmazsa olmazıdır köftenin.
Tamam.
Lezzeti odur.
Evet.
Ve Müşterilerimize sunuyoruz da çok da güzel yemişseniz veya ikram edelim.
Şimdi vereceğiz.
Daha önce yedim. Komaroğlu Ahmet'in oraya gitmiştik. İyi hatırlıyorum.
Aynen, fark etmez, evet.
Ama bu sefer değişiklik olsun diye saraya geldim.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şimdi oturacağım. Köftemizi bekleyeceğim. Ondan sonra da takipçilerime anlatacağım.
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyorum. Ben yerime geçiyorum.
Haşlamamız da meşhurdur.
Çay kaç tane veriyorduk? Ustam söyledi zaten. Bir porsiyon köfte. Tabakta güzel
Buraya gelip Akçaabat köftesini yemeden gitmek olmazdı. Köftemiz, siparişimiz geldi. Ben bunun tadına bakıp size anlatacağım. Ustamızın anlattığı kadar var. Zaten yörenin hayvanları meralarda çok güzel yeşil içerisinde büyüdükleri için bu güzellik etlerine, tadına yansımış. Gerçekten tebrik ediyorum ustamızı ve bu güzel sunumu hazırlayan, emeği geçen herkese. Sağ olun. Haydi bakalım.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ediyorum.
Köftemiz geldi.
Evet.
Sunumumuzu yaptık.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl tadı? Güzel mi efendim?
Vallahi bir bakayım tadına. Öncelikle ustama teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum.
Afiyet olsun. Ustamın da size teşekkürleri var.
Sizlere teşekkür ediyorum. Diğer personel kardeşlere de.
Afiyet olsun. Çok teşekkür.
İlgi had safhada, eksik olmayın. Bir de tadına bakalım.
Tabii.
Harika.
Afiyet olsun efendim.
Gerçekten evet.
Buranın haşlaması da çok meşhurdur.
Evet.
Hanımefendi yedi, tadına baktı.
Bunu yedikten sonra haşlamanın tadına da az da olsa bir bakayım, onu da anlatayım.
Tabii.
Tabii hayvanlar meralarda oturuyor.
Tabii yaylalarda güzel.
Yeşil içerisinde, tabii yaylalarda.
Tabii yaylalarda efendim özel.
Suyu güzel, otu güzel, havası güzel.
Tabii hava, yayla havası.
Bu bölgede bir de başka yerlerde hiç olmayan bitkiler var.
Tabii.
Endemik bitkiler. Onunla besleniyor hayvanlar.
Aynen öyle efendim.
Ondan dolayı da bu etlerin lezzetine tabii ki yansıyor. Peki, teşekkür ediyorum sunumunuzdan ötürü.
Afiyet olsun. Haşlamanın tadına da bakar.
Sağ olun, sağ olun.
Akçaabat'ın olmazsa olmazı Akçaabat haşlama.
Haşlama.
Özel kemik suyla kaynamış, çok lezzetlidir.
Evet.
Maydanoz, soğan, patates. Özellikle suyu çok çok şifalıdır efendim.
Şimdi bir dakika. Daha önce birkaç kez haşlama yedim. Mesela Erzurum'da yedim. Turan özel haşlamaydı. Çok güzeldi. Ama içinde maydanoz, işte soğan, bu bitkiler yoktu.
Abi Akçaabat'ta her şey farklıdır efendim. Akçaabat'ta her şey Karadeniz olduğu için efendim saray haşlama dediğiniz zaman duracaksınız efendim.
Akçaabat, evet. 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 Akçaabat farkıyla, dur.
Akçaabat'ın her zamanki farkıyla efendim.
Her zaman limonu.
Limonu, isterseniz burada pul biber, karabiberimiz var.
Yok, pul biber atmayalım.
Evet, onları özel.
Bir dakika, önce sade limonu sıkalım.
Evet.
Of of of. Limon da suluymuş.
Tabii. Evet.
Güzel. Bunu bir karıştırayım ben. Bunun da bir tadına bakayım.
Evet efendim. Tabii.
Evet, tekrar ediyorum. Haşlamanın içinde maydanoz, soğan, patates.
Maydanoz, soğan ve patates efendim.
Patatesi görüyorsun.
Özellikle suyu çok çok şifalıdır efendim.
Bakacağım. Önce suya bakıyorum. 10. 9'u kabul etmem. Gerçekten çok lezzetli. Vallahi böyle bir haşlama daha önce bir iki kez bir yerlerde yemiştim. Tam hatırlamıyorum ama onu aratmayacak güzel düzeyde. Çok kaliteli. Bir daha.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun efendim.
Evet. Bizi ağırladınız. Size, personellerinize, aşçımıza, mekan sahibine, herkese teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz.
Evet, Akçaabat'ta yemeğimizi bitirdikten sonra yola devam edeceğiz. Buradan sonraki hedefimiz ya da hangi macera olacak, önümüze ne çıkacak bilemiyorum.
Evet.
Ama paylaşmaları birlikte yapacağız. Görüşmeye devam edeceğiz.
Evet. Sizin de yolunuz, bahtınız açık olsun efendim.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Akçaabat'tan herkese selamlar efendim.
Evet, Akçaabat'tan kocaman dolusu tüm herkese selamlar söylüyorlar.
Akçaabat Saray Haşlama.
Bir iletmek de bizden. Akçaabatlı olan efendim değerli Ramazan Birinci abime de teşekkür ediyor.
Ramazan birinci.
Hoşça kalın diyoruz.
Sağ ol.
Evet, Akçaabat köftesinden sonra yürüyüş yaparken güzel bir yere rastladık. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Adınızı öğrenebilir miyim?
Arif Birinci ismi.
Arif Birinci.
Evet.
Arif abicim, bu dükkanda ne var?
Bu dükkan Trabzonspor'a hizmet eden bir mağazadır.
Aman aman.
Trabzonspor'un ürünlerini satıyoruz. Formalarını, taraftarlarımıza yönelik aksesuarlar var, kıyafetler.
Evet. Mesela neler var?
Formalar var. A takımımızın giymiş olduğu idman ürünleri var.
Evet.
Kadınlara yönelik ürünlerimiz var. Bebeklere, yani 7 yaştan 70 yaşa kadar. 7'den 70'e herkese yönelik ürünler üretiyor kulübümüz.
Evet.
Bunları da taraftarlarımızın hizmetine sunuyoruz.
Evet. Süper vallahi.
Evet.
Yani bir kişi geldiği zaman burada Trabzonspor renklerini taşıyan her şeyi giyip buradan çıkabilir.
Kesinlikle. Hem giyer hem kulübe destek oluyor hem hayatının bir parçası olarak bunu dışarıda sosyal yaşantısında da yaşatıyor. Bordo mavi renkleri hayatın her alanında yaşatmaya çalışıyor.
Anladım. Evet. Peki bir şey soracağım. Deseler ki siz bu dükkanı bir hafta kapatacaksınız ama Trabzonspor kazanacak.
Evet.
Ne yaparsınız?
Yani kapatırız. Trabzonspor şampiyon olsun, kapatalım ama kapatmazlar yani.
Evet.
Taraftar hep kırar.
Kapattırmazlar.
Taraftar kırar döker camı aşağı aç dükkanı diye.
<laughs>
Forma alacağız diye abi.
Teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Ne diyelim burada şimdi Trabzonspor için?
Bize her yer Trabzon diyeyim.
Evet, bize her yer Trabzon.
İnşallah. Kesin.
Trabzon'u gezmeye devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli takipçilerim, Trabzon'un 25-30 kilometre doğusunda Arsen isimli bir oteldeyiz. Arsen Otel'deyiz. Gece geldik, uyuduk. Şimdi kahvaltıyı yaptık. Kahvaltıdan sonra keşife çıkacağız. Nereyi keşfedeceğiz? Rotamız ne tarafta? Tabii ki önce Trabzon merkez. Gece çok yağmur yağdı. Hiç durmadı diyebilirim. Gün içinde de yine yağışlı görünmekte. Yani hava tahminine göre 5 gün süreyle burada yağmur devam edecek. Dilerim ki bu heyelanlar, bu sel baskınları bitsin. Bozkurt, Kastamonu, Sinop, Ayancık, Elferek o bölgede olan sele kapılan değerli kardeşlerime, vatandaşlarımıza ben Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı temenni ediyorum. Bu doğal afetlerin, yangındı, su baskınıydı ve diğer afetlerin bir daha yaşanmaması dileğiyle hepinize yeni rotamızda neler keşfedeceğiz deyip yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Haydi. Değerli takipçilerim, selamlar. Günaydın diyeceğim. Daha vakit erken. Şu anda Trabzon'a doğru seyir halindeyiz. Yağmur geceden beri hiç durmadı. Hep yağmakta. Bu bölgede içerikler bugün çekeceğiz. Tabii yağmur müsaade ederse. Bunu da her zaman olduğu gibi YouTube kanalımda sizler için paylaşacağım. Dün Giresun'daydık. Giresun'daki çekimlerimizi bitirdik. Ondan sonra sırasıyla Vakfıkebir, Vakfıkebir'den sonra köftesi meşhur olan Akçaabat'ta durakladık. Ondan sonra geldik Arsin'e. Bu gece Arsin'de konakladık ve şimdi sabah ekibimizle kalktık. Trabzon merkeze doğru gidiyoruz. Bakalım Trabzon merkezde bizleri hangi sürprizler karşılayacak. Sırasıyla bugün Uzungöl, Hamsiköy, Sümene Manastırı, imkanlar nispetinde, çünkü sel tehlikesi maalesef devam ediyor. Yağmur hiç durmuyor. Hep yağmakta.
Bu arada Bozkurt, Kastamonu ve Sinop Ayancık tarafında sel felaketinde canını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı temenni ediyorum. Daha doğrusu tüm Türkiye'nin, tüm ülkemizin başı sağ olsun. Felaketler maalesef yakamızı bırakmıyor. Biliyorsunuz daha önceden Marmaris'teydik. Orada yangın felaketi oldu. Biz de çekimler maksadıyla Anadolu, İç Anadolu, sırasıyla Karadeniz'e geldik. Karadeniz'e devam ediyoruz ama burada da yağmur durmuyor, devam etmekte. Hepinize buradan saygılarımı arz ediyorum. Kanalıma abone olmayanlar lütfen YouTube'a giriyorlar. Göremeyen Gezgin YouTube kanalımıza abone oluyorlar. Bu arada kanalımız her geçen gün sizlerin sayesinde büyümekte. Kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. İlerleyen dakikalarda, ilerleyen günlerde yine bu canlı paylaşımlarım devam edecek. Şimdilik hoşça kalınız. Buraya kadar gelip Hamsiköy sütlacını yemeden gitmek olmazdı. Biz de bu mekana geldik. Şimdi bakalım içeride bizi hangi sürprizler karşılayacak. Evet, Hamsiköy sütlacı oldukça meşhur. Dillere destan. Tabii bunun lezzeti o bölgede olan sütten kaynaklanıyor. Ben bunun bir tadına bakayım, size anlatacağım. Üstünde fındık tozu çok fazla. Tabii o da oldukça lezzet vermiş. Süt de gerçekten çok güzel. Bize afiyet olsun. Evet, bu sütlaca lezzet katan bir unsur da toprak kaplar, yani güvecin içerisinde pişirilmiş olması. Tek kelime mükemmeldi, enfesti. Yani bunu icat eden, bulan, yapan kim varsa onları tebrik ediyorum. Buradan çıkıp Trabzon merkezi gezmeye devam ediyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Haydi bakalım, gezmeye devam. Evet, Trabzon sokaklarındayız şu anda. Sokakları gezmeye başladık.
Biraz önceki sütlaç için yorum yapmak istiyorum. Bir, fındık çok ayrı bir lezzet katmıştı. İki, sütü çok hafifti. Üç, şeker az konulduğu için ayrı bir lezzet katmıştı. Bir de tabii ki söylediğim gibi kiremit kaplarda yapılması sütlaca enfes bir lezzet katmıştı. Evet, şurada yine bir mekan keşfettik. Oraya doğru yürüyoruz. Bakalım ne olacak. Yağmur durmadı. Geceden beri yağıyor. Ama biz durmuyoruz. Yola devam. Haydi bakalım.